Almak istiyor. Anne alalım mı? Birazcık daha sonra vereceğim.
Ona bozuk para atmamız gerekiyor ama. Baban gelsin Zümra, bekle. Bozuk para atmamız gerekiyor ona.
Babam nerede?
Azra'cığım parasız çalışmaz. Hadi Elsiva'ya girecektik hani.
Anne hangisini ben almak istiyorum biliyor musun? Bundan hani pembe var ya.
Alamazsın ki kızım ya. Kandırıyorlar onlar. Hadi gidelim gel.
Kandırmaz bu sefer. Anne çünkü çıkmayın.
<laughs>
Anne alacağım galiba.
Hadi al bakalım. Çalıştı mı?
Ya hayır gelmiyor.
<laughs>
Anne. Anne bak.
Hadi. Tamam hadi.
Abi anne. Anne bir daha yapayım.
Hadi kızım.
Ya gel.
Hadi Zümracığım. Gel.
Ama aklım vardı benim de.
Hadi Elsiva'ya giriyoruz.
Eski
Gel bakalım.
Merhaba.
Zümra.
Senin adın ne?
<laughs> Mankenle konuşuyor ya.
Ablamı da.
Kıyafeti de ne güzelmiş.
Ablamdan fotoğraf ben de.
<laughs>
Çıkarsana. Çok güzel. Bana alsana bunu şaka.
Zümra nerede acaba? Zümra neredesin? Seni göremiyorum. Aa, Azra ablan nerede?
Anne
Azra ablan nerede kızım?
bu durduruyor bunu.
Aa, bu manken, bu manken, bu da manken. Ah Zümra sen buradasın. Seni buldum. <laughs> Seni kandıramazsın. <laughs>
Anne bu sefer yeniden yapalım. Sen yeni varsın.
Zümra neredesin? Nerede bu kız ya? Ablan nerede Azra? Ablan nerede? Yok mu? Bu manken. Burada da manken var. Bu da manken. Aa sen buradasın.
<laughs>
<laughs>
Ben bunlar benim arkadaşlarım.
Zümra sen kıyafetlerini nereden aldın?
Nereden biliyor musun?
Üstündekileri.
Burada, burada, burada varmış. Giyindim. Sonra ödedim, çıkardılar onları. Öyle aldım.
Hadi gelin bakalım neler var.
Anne.
Çok güzel kıyafetler var Zümracığım.
Anne sabah yerinde şaka Yapayım sana.
Hayır hayır oraya çıkma. Ne yapıyorsun? <laughs> Gel.
Anne bu bana göre.
Zümra.
Anne bu, anne bu bana göre.
Şuraya gireceğiz ama biz şuraya.
Anne bu bana göre, ben bu bana göre.
Evet sana göre.
Tamam anne, hadi gel. Gel. Bana göre.
Gel.
Bana göre.
Tamam gel bakalım.
I love
Çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyler var. Gel Zümra, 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 Zümra buraya. Geç, geç, geç. Gel, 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 gel.
Anne. Anne, ben bunların yanında durayım mı?
Tamam sen orada dur. <laughs>
Şakacıktan Zümra diyorsun yandan.
Hayır demeyeceğim bir daha.
Nerede benim ayakkabım burada? Anne benim ayakkabım burada. Anne, anne, anne bunlar benim ayakkabım.
Evet senin ayakkabın. Zümra bak çok güzel bir takım buldum. İnşallah yaşı vardır.
Yeah.
Bunu.
No. No. Yeah.
Bak bak çok güzel ama.
Alalım alalım alalım.
Efendim anneciğim efendim.
No.
Dur alacağız Zümra alacağız dur koyma.
Alacağım. Tamam, yes. Anne, anne merhaba.
Merhaba. <laughs> Zümra o elindeki kaç yaştı? Aldık. Dur şu yaşını bulalım. Bakayım. dört beş yaş. Dur.
Gel.
Bu kaçmış? Tamam bunu aldık.
Aldık bana, bana. Senin var ya.
Tut bakayım. Tamam. Senin de var aynısından.
Bana bana
Dur bakayım.
bana bundan, bana bana bundan, bana bundan.
Oy yavrum dur. Tamam bebeğim dur. Bakalım şöyle. Bu şortlar da kısa ya. Ve kaç yaşmış? on iki on sekiz. Ama anneciğim ya <coughs> eylemek yok. Zümra çok güzel ha, değil mi?
Aklına çıkma. Anne çıkma. Anne bana. Ya. Alamadım.
Onları mı alalım? Ama şundan giydin sen bak şu çiçekliden. Ondan almayacağız. O da pijama. Başka bir şey bakalım. Koy onları yerine. Zümra o eldekini bırakma tamam mı?
Anne yanına bak. Takar mısın? Yanına.
Güzelmiş ha, değil mi?
Ne? Bana bana.
Azra'nınkiyle aynı.
Anne bana buna.
Anneciğim onu koy. Ben sana bulacağım, tamam mı? Koy onu. Heh.
I love you. Ama buna.
Hadi gel, gel. Oradan ayrılın. Oradan ayrılın. Onu koy. Onu koy bebeğim. Koy, koy.
Ama bana.
Tamam, bulacağım, sana da bulacağım. Burası niye böyle yapmışlar? Hmm. Aa, çok iyi. Zümra. Baksana, bunlar da çok iyiymiş.
Anne.
Dur bebeğim, ağlama. Tamam, alacağım.
Anne bakar mısın şunun tatlılığına? Şunun tatlılığına baksana.
Tamam, onu koy, onu koy.
Buna.
<laughs> Eyvah, benim seninle başım dertte.
Buna.
Kızım. Bu dokuz on iki ay diyor. Sana olur mu bu? Tamam, bulacağım ben sana, dur. Hemen ağlıyorsun ya. Tamam. Dur bakayım burada ne varmış. on iki on sekiz. Azra.
Buna. Bana. Buna. Buna.
Ne ya? Hı?
Anne vallahi
Alalım. Tamam, aldık. Bunu aldık.
Anne vallahi ayakkabı.
Yaşasın.
Hoppi. Hoppi. Ne aslı?
Aldık aldık onu. Aldım ya, görmüyor musun?
Ne seviyorum?
Tamam, aldım onu ben.
Ne seviyorum? Ah.
<laughs>
Anne bana bak. Allah. Vallahi deniz ayakkabısı.
Ona Azra'ya göre.
Evet. Aldım.
Hemen alalım.
Aldım tamam mı aldım.
Çantada alalım bana.
Zümracığım koyar mısın onu?
Azra olsun önce. Çanta da al bana. Çanta da alalım bana.
Hmm, tak bakalım nasıl oldu. Aa, şöyle bir yürüyüş yap.
Şimdi ne var acaba? Ben tersim çıkacağım. Evet.
Bakayım terliklere bakayım. Hayır, çıkarma, çıkarma, çıkarma. Koy onun yerine.
Ama ben bunu da diyeceğim.